Sabah kalkıyorum bizim evimiz Zekeriya köyde.
Evet.
Taksiden Bahçelievler'e gelmem lazım. Arkadaşlarım hep orada.
Otobüste gidiyorum gelmiyorum.
Taksiden gelsem 450-470 lira tutuyor. Ulan diyorum Mahmut oğlum 80 lira verip Hacı Osman'a gelsey. Orada 7 lira 90 kuruş versey, yeni kapıya geçsey. Oradan da 7.90 versey, Bahçelievler'e geçsey mi daha iyi? Bu kadar para mı versey daha iyi? Diyorum ki ikinci şahsa, Mahmut'cum sen doğru söylüyorsun. 80 ile yeni Hacı Osman'a gel. 7.90, 7.90 daha ver, oradan Bahçelievler'e git.
Vay.
Eğer buna cimrilik diyorlarsa cimrinin Allah'ıyım diyelim.
Buna cimrilik değil medeniyet denir abi buna.
Cimrilik değil ya, bu mantıklı ya.
Bir de halkla iç içe geziyorum. O Mahmut abi aa diyor, öbür bilmem ne diyor.
Oh be. Peki ama Hacı Osman'a 80 lira verip taksiyle gittiğini burada fark ettim. Halbuki orada da otobüste gitsen o da 7.90. 20
Evimizin önünde otobüs geçmiyor. Yoksa onu da kullanırım.
geçmiyor mu?
Senin kafam çalışıyor da evin oradan geçmiyor.
<laughs>